Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir cici bici setim var. Shopkins'lerin bu setleri çok güzel oluyor. Oyunlarımıza çok renk kattı. Bu manav dolabı. Manav dolabını hemen açıp size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kutumuzu hızlıca açtım ve manav dolabımızı çıkardım. Şimdi hemen içindekileri inceleyelim. İçinden iki tane cici bici çıkıyor. Bu galiba Hindistan cevizi diye düşünüyorum. Hindistan cevizi içecek şeklinde. Bu da bal kabağı. Evet, iki yeni cici bicim oldu. Şimdi öncelikle nasıl kullanacağımıza bir bakalım. Bakın burada bir tartı var. Bu cici tartıda sebzelerimizi, meyvelerimizi tartabiliyoruz. Böyle. Güzel bir oyuncak bu. İsterseniz burada saklayabiliyorsunuz. Evde bulunan diğer cici bicilerinizi de dizebilirsiniz. Bakın bu kısımda da yer alabilirler. Yuhu, çok eğlenceli bir oyuncakmış. Çok sevdim onu. Bunlar çantalarımız. İki tane çanta çıkıyor. Bu çantaları gelip manavınızdan alışveriş yapmış olanlara böyle içine ürünleri koyup verebilirsiniz. Ayrıca alt tarafta iki tepsimiz var. Bu tepsiye de yine sebze meyveler dizilebilir. Yedek olarak burada dururlar. Ve siz buradan güzel satışlar yapabilirsiniz. Ayrıca bir kutumuz daha var, bakın. Sarı bir kutu. Üzerindeki kapak da delikli. Böylelikle sebze meyvelerimiz hava alabilecek. Evet, daha taze kalabilirler böylelikle. Bakın ne kadar güzel. Burada da tutabiliriz. Bir de benim en çok merak ettiğim şu kaydırak kısmı. Bakalım buradan nasıl kayılıyor. Tam tepesinde bir bölüm var. Oradan aşağıya cici bicimizi bırakıyoruz. Bakın burası da sanki bir portakal sıkacağı gibi duruyor. Buradan bırakıyorum ve işte fincanıma düşüyor. Bu bir meyve suyu oldu şimdi. Balkabağı suyu olmuş oldu. Çok da güzel oldu. Evet, böyle yerine yerleştiriyorum. Şimdi koleksiyonunu yaptığım cici bicilerimden bir kısmını buraya yerleştirmek istiyorum. Daha süslü görünsün istiyorum. Evet, şimdi ben bulduğum sebzelerimi buraya koyacağım. Bakın marul var.
Kırmızı ve yeşil iki tane. Onları buraya koyabilirim. Burada sergilemek istiyorum. Yedek marulumu aşağıdaki tepsiye koymak istiyorum. Bu arada şahane bir kayısı var. Kayısıyı tartalım bakalım. Onu tartıya koyacağım. Nane var. Belki nane almak isteyenler olur. Böyle saksıda evinde onu büyütüp oradan koparmak isteyenler olabilir. Bir sebzem daha var. Onu böyle alt bölüme yerleştiriyorum. İşte böyle. Bu arada benim canım kayısı suyu istedi. Hava çok sıcak. Buradan bir kayısı alalım. Galiba kayısı suyum hazır. Oo, nefis görünüyor. Evet. Tekrar koyuyorum. Bu arada benim artık gidip alışveriş yapmam lazım. Biraz alışveriş yapalım. Galiba marula ihtiyacım var. Onu tartıya koyalım. Tamam. Bu marulu alayım ben. Bu arada limonata yapacağım ve limonataya nane koymayı çok seviyorum. Bu naneyi de alalım, tartalım. Evet. Ben alışverişimi tamamladım. Umarım siz de bu manav dolabıyla çok güzel alışveriş oyunları oynarsınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.